Evet, hemen Nadir Küpeli'ye döneceğim. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı. Nadir Bey, iyi günler.
E, merhaba, kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkürler. Nadir Bey, dün beş yüz kişi yaklaşık herhalde katılımıyla, ki siz daha iyi biliyorsunuz, siz de katıldınız. Ee, Sanayi Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı'nın bir Zoom toplantısı gerçekleşti. Şimdi bu toplantıda e, yoğun, yoğun anladığım kadarıyla ve bu kesintilerle ilgili konuşuldu zannediyorum ama biraz içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Evet. Aslında son derece verimli bir toplantı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü çok spekülasyonlar vardı, değişik değişik ifadeler vardı. Neden gaz kesildi, neden elektrikte kesintiye gidiyor vesaire diye. Bunları ilk ağızdan Sayın Enerji Bakanı'ndan duymak ve doğru bilgilerle biz de sorumlu olduğumuz yatırımcılara, kurumlara iletmek adına çok yararlı bir toplantı oldu. E, toplantıda e, öncelikle hem Sanayi Bakanımız hem de e, Enerji Bakanımız bizleri çok net bilgilendirdi. Şu andaki isterseniz durumu da özetleyebilirim neler oldu diye. Birincisi bir kere bu spekülasyonların hiçbirisinin doğru olmadığını öğrendik. İran tarafında e, bize gaz veren hatlarda sızıntı varmış. Bundan dolayı da İran resmi bir yazıyla bizim hükümetimize otuz bir Ocak tarihine kadar e, gazın e, kesintiye uğrayacağını, kısıntıya uğrayacağını bildirmiş. Bizim de şu anda Enerji Bakanlığımızdan bir heyet Tahran'da bu hattın e, tamirinin e, birazcık daha havaların düzeldiği zaman yapılması yönünde e, görüşmeler yapmak üzere bulunuyorlarmış. E, bize anlatılan konular bunlar. E, şu anda Türkiye'nin yüz bin megawatt civarında bir üretim gücü var. Ama işte bu malum sıkıntılardan dolayı altmış bin megawatt civarında üretim yapabiliyoruz. Önceliğimiz de tabii ki konutlar. Dolayısıyla sanayide bir miktar bir tasarruf ya da kesinti gündeme geldi. Bununla ilgili de biz Sayın Bakanlarımıza bazı özellikle sektörlerin çok sıkıntıya gireceğinden bahsettik. Bunlarla ilgili neler yapılabilir bunları konuştuk. Sorumluluklarımızı anlattık gibi konular var Zeliha Hanım. Başka sorularınız varsa onları da söylerim.
Tabii şunu merak ediyorum, e, toplantıda e, depo konusu da, yani stratejik e, tabii bu bir ürün olduğu için depolama veya bu konu konuşuldu mu acaba? Çünkü hani böyle kesintilerde, buyurun.
Konuşuldu. Şimdi e, Türkiye'de halihazırda yatırımı devam eden depolar depolar varmış. E, onlarla ilgili Sayın Enerji Bakanımız bilgilendirme yaptı. Onun dışında e, Tuz Gölü'nde ve Silivri'deki gaz depolarından da sisteme şu anda düzenli bir şekilde gaz takviyesinin yapıldığını anlattı. Anlıyorum ki bizim depolar olmasaydı bu kesinti biraz daha vahim olacak gibi gözüküyor.
Peki şimdi bu e, anladığım kadarıyla, ben de sektörle konuştuğum kadarıyla e, özellikle sektörler ve fırınların e, devam etmesi, bazı önemli sektörlerde, stratejik sektörlerde devam etmesi adına bir çalışma mı yapılacak?
E, çok stratejik olan ve durduğu zaman e, tekrar kalkması e, bazen aylar sürebilen sektörlerin e, normal üretim yapmaları değil ama en azından fırınlarını öldürmeden, e, ısıları muhafaza etmeden daha düşük kapasiteyle, daha düşük e, güç kullanımıyla e, dört beş gün civarında çalışmalarına müsaade edilecek.
Evet.
Ayrıca gaz için bugün itibarıyla ilaç, e, süt ve süt mamulleri, et ve et mamulleri de e, kapsam dışına çıkartıldı.
Peki e, yoğunluklu toplantıya galiba bildiğim kadarıyla O S B'ler katıldı değil mi? Oradaki gözlemleriniz nedir O S B'lerin? Yani nasıl kullanımlar yapacaklar, detaylı konuşuldu mu bu?
Evet, organize sanayi bölgelerinden e, üç yüz altmış civarında katılımcı vardı. Onun dışında tabii e, birçok e, sivil toplum kuruluşunun e, başkanları da toplantıya katıldı. Bürokratlar vardı. TEİAŞ'ın genel müdürü, BOTAŞ'ın genel müdürleri de toplantıda vardı. Organize sanayi bölgelerinin e, bu işi e, yönetmesi yönünde bir talimat aldık. Çünkü e, Sayın Bakanımız siz dedi kendi konunuzu, kendi bölgenizdeki e, sıkıntıları bizden daha iyi biliyorsunuz. Biz size e, bununla ilgili bir limit verelim ama bunun içerisinde siz gerekli çalışmaları yaparsın dedi. Zaten biz de böyle yapıyorduk. E, dolayısıyla e, hiç elektrik kesintisi yapmadık. E, gaz kesintisi hiç yapmadık şu ana kadar. En azından Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi böyle. Fakat e, sanayicilerimizden bu hassasiyetle davranmalarını e, beklediğimizi anlattık ve şu an itibariyle biraz evvel e, şunu net bir şekilde söyleyebilirim size, yaklaşık yüz yetmiş beş iki yüz megawatt civarında çekiyor Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi. E, kırk iki ile elli megawatt seviyelerine düştük.
Bir de O S B'lerde biliyoruz ki çok sayıda Ar-Ge merkezi, teknoloji e, merkezleri var. Bununla ilgili konu, e, bir görüş bildirildi mi acaba?
E, bildirildi. E, zaten biz onları kapsamın dışında tutmuştuk. Çünkü o Ar-Ge merkezlerinde e, ve diğer e, benzer şeylerde e, çalışma yapan arkadaşlarda çok fazla bir tüketim yok. Biz onlara da e, gerekli kolaylıkları gösteriyoruz. Bizim buradaki ana sıkıntımız çok yüksek tüketim yapan e, sektörlerde. Onlardan da işte dediğim gibi birazcık bir fedakarlık bekliyoruz ve arkadaşlar da şu ana kadar tam olarak uyuyorlar bu taleplerimize. İnanıyorum ki otuz bir Ocak itibarıyla bize gelen yazı böyleymiş. E, bu sıkıntı bitecek e, ve normal günlere döneceğiz diye umut ediyoruz. Tabii burada e, bizim birazcık şanssızlığımız var. Biliyorsunuz son yirmi yedi yılın en kurak yılını geçirdik. Artı bir de bir soğuk hava dalgası bitmeden diğeri geldi. Eskiden işte Türkiye'mizin batısı e, soğuk hava dalgasının etkisinde olduğu zaman doğusu daha iyiydi. Şimdi hem doğuda hem batıda soğuk hava çok etkili. Dolayısıyla gaz tüketimleri de pik yapmış vaziyette.
Gazdan dolayı da elektrik santrallerinin aldıkları gaz miktarı bir miktar azaldı. Ama yine de bakanlık şunu söyledi bize net bir şekilde. E, mümkün olan e, bazı santrallerde gaz dışındaki enerjiyle çalışarak sisteme, enterkonnekte sisteme enerji verilmeye e, devam ediliyormuş.
Depolardan ne kadarlık bir kullanım var acaba? Söylendi mi toplantıda?
Söylendi, çok yanlış olmasın ama kırk milyon metreküp civarında galiba Tuz Gölü'nden herhalde günlük veriliyormuş. E, yirmi beş yirmi yedide e, Silivri diye hatırlıyorum ama net rakam olmasın. E, ama böyle Sayın Bakanımız bu kadar bir gazı da sisteme verdiklerini ifade etti.
Bu arada siz de dahil olmak üzere işte bir sürü O S B var, büyük O S B'ler ve bu büyük O S B'lerin de doğalgaz kullanımı yoğun. Bununla ilgili ciddi sıkıntı yaşanabileceğine dair de ben konuştuğum kadarıyla yorumlar aldım. Bu noktada bu konuşuldu mu, neler söylendi?
Evet, yani bütün sanayicilerimizin bu anlamda planlı yatırımları var, üretimleri var, taahhütleri var. Bundan dolayı da sıkıntıya girebileceğimizi Sayın Bakanlarımıza ifade ettik. Özellikle ihracat bağlantısı olanlar ve başka kontrat olanların böyle bir sorunu olacağını anlattık. Ee, Sayın Bakanımız bununla ilgili bu mücbir bir sebeptir. Gerekirse bakanlık olarak biz yazıyla da sizleri destekleriz ve ilgili kurumlara da bunun e, sizin yükümlülüğünüzde olmadığını, e, genel bir sorun olduğunda anlatan bir yazı veririz. Dolayısıyla sanayicilerin birazcık elini e, kolaylaştırırız dediler. Ama tabii sorun burada bizim durmak ve kalkmak ile ilgili sıkıntılarımız. Birçok kurum var ki e, sektörde çalışan e, kurum durduğu zaman geri kalkması çok zor. Yani bu e, otoyolda e, yüzde yüz yirmi ile giden bir kamyonun durması, tekrar geri hızlanması için ne kadar enerji harcaması gerektiğini herhalde düşünüyordur arkadaşlarımız ya da anlayabiliyorlardır. Böyle bir şey.
Peki e, tabii ki hem e, üç yüz altmış O S B katıldı hem de e, sizin de bahsettiğiniz konunun yetkilileri de oradaydı ve sanayiciler de. Doğalgaz ve enerji tüketimi, elektrik tüketimiyle ilgili fiyatlama ve faturalarla ilgili konu gündeme geldi mi?
Geldi. Ee, Sayın Bakanımıza bunu da arz ettik. Ee, özellikle bu kademeli e, tüketimin e, tekrar e, normal e, tüketim, yani tek fiyatla yapılması yönünde taleplerimizi ilettik. Sayın Bakanımız bu konuda çalışacağını söyledi. E, ve bunun da başka başka nedenleri varmış aslında bu tüketimlerle ilgili. Çünkü e, bazı firmalar e, taahhütte bulunduklarından çok daha fazla gaz çekmeye başlamışlar. Şimdi şöyle bir bilgiyi vermekte belki fayda var, konu daha iyi anlaşılsın diye. E, özellikle BOTAŞ bizlerden Kasım ayına kadar ne kadar bir gaz e, tüketeceğimizle ilgili tahmini bütçe istiyor. Bazı firmalar bu bütçeleri vermiyorlar. Vermedikleri zaman da bir önceki yıldaki tüketimleri kadar e, tüketim yapacakları varsayılıyor. Ama işte A firması yüz metreküp tüketirken birden yüz kırk yüz elli metreküpe çıktığı zaman e, kırk elli metreküplük bizim de öngörmediğimiz bir ihtiyaç oluyor. İşte bunu da spottan e, devlet e, aldığı için E, bunun da fiyatı birazcık yüksek oluyor. Bu kademeli fiyatlandırmanın da sebebi buymuş. Biz bunun e, tek fatura olarak ya da tek fiyat olarak e, uygulanması konusunda bir talepte bulunduk. Sayın Bakanımız çalışma yapacağını söyledi.
Peki sizin açınızdan soracağım. Eskişehir Sanayi, e, Organize Sanayi Bölgesi bu e, mevcutta üç gün beklenen kesintilerden e, ne kadar etkilenecek, bir ölçümleme yapabildiniz mi?
E, evet, e, gazda e, ve elektrikte ciddi miktarda etkilenmemiz olacak. Şimdi üç gün içerisinde yaklaşık olarak e, dört yüz yirmi megawatt civarında bir e, etkimiz olacak, azalma olacak. E, dolayısıyla bu da tabii maddi ve manevi olarak bizlere yansıyacak. E, gaz için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Yaklaşık yirmi milyon metreküp civarında gaz tüketimimiz vardı. Şu anda on iki on üç milyon metreküp civarında gaz tüketimine düştük. Burada da işte üç günde toplam yetmiş iki saat olduğu zaman da yaklaşık otuz otuz beş milyon metreküp civarında gaz tüketimimiz de azalmış ve azalacaktır. Bunun e, muhakkak yani bir ölçüm yapmadık firma bazında herkesin ne kadar zararı var bilmiyorum ama bu kadarlık bir e, zararımız olacaktır.
Peki e, üretim kaybı bekleniyor mu bu enerji kaynaklı?
Kesinlikle. Kesinlikle bekliyoruz. Hepimiz e, mesela ben kendi özelimde söyleyeyim, bizim fabrikamızın bir tanesini tamamen durdurduk Cuma gününe kadar. Hiç çalışmayacağız ama tabii burada e, sanayicilerimize şu telkinde de bulunduk. Planlı bakımlarınız falan varsa bunları e, birazcık daha öne çekerek e, bu süreyi asgari e, olarak zararla ve verimli bir şekilde kullanma imkanınız da olabilir dedik. Hepimizin birden üretim kaybı var ama önümüzdeki günlerde e, bu ayın otuz birinde inşallah e, bu sıkıntı giderilirse e, belki birden fazla mesai yaparak da bu üretim kayıplarının önüne geçmek için de çalışmalar yapacağız.
Peki çok çok teşekkür ediyorum Nadir Bey. Eklemek istediğiniz varsa alayım.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, sanayicilerimiz lütfen verilen talimatlara, verilen talep, şey, istenilen e, bu güç düşümlerine falan uysunlar. Bütün hepimizin elektriğinin, gazının kesilmesine neden olmasınlar. Çünkü biz e, mümkün olduğu kadar e, bütün firmaların e, sıkıntıya girmeden bu süreci atlatmalar için gayret gösteriyorlar. Ben de sanayicilerimizden anlayış bekliyorum. İyi yayınlar dilerim.
Peki Nadir Bey çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.